Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bana İngiliz Kemal'in verdiği can't can't konusunu anlatacağım arkadaşlar. Yani can't, can't, must, mustn't, there is, there are, have, has got, how many ve in on under konusu. Hadi bakalım. Birincisi I can't stop, ben durabilirim. İkincisi you can't eat pizza. Sen pizza yiyebilir misin? Üçüncüsü can he sleep? O uyuyabilir mi? Dördüncüsü we can't cry. Biz ağlamayız. Beşincisi arkadaşlar he can't catch. O yakalayabilir mi? Şimdi must mustn't olan milimalı anlamına gelen şeylere geçelim. Kemal must start. Kemal başlamalı. İkincisi Yakup must speak. Yakup konuşmamalı. Üçüncüsü must Rahil work. Rahil çalışmalı mı? Dört they must break. Onlar kırmamalı. Beşincisi arkadaşlar must look. Biz bak bakmalıyız arkadaşlar. Şimdi there is there are konusuna geçelim. Şimdi arkadaşlar birincisi there is a dog. Bir köpek vardır. İkincisi there are five cars. Beş tane araba vardır. Üçüncüsü is there any computer? Hiç bilgisayar var mıdır? Dördüncüsü are there any books? Hiç kitap var mı? Beşincisi there are aren't any buses. Hiç otobüs yoktur. Evet arkadaşlar, şimdi sahip olmak anlamına gelen have ve has got anlamına gelelim. Birincisi arkadaşlar you have got a brother. Sen bir erkek kardeşe sahipsin. İkincisi have you got any birds? Sen bir kuşa sahip misin? Üçüncüsü they have got six fish. Onlar altı balığa sa- sa- sahiptir. You have got any money? Sen hiç paraya sahip misin? Beşincisi has Yusuf got any bed? Yusuf hiç yatağa sahip mi? Şimdi how much ve how many konusuna geleceğiz. Ha, how many kaç tane kaç tane anlamına gelen ve how many kaç tane arkadaşlar. How much ne kadar anlamına. How much milk is there?
Ne kadar süt var? How many cars are there? Kaç tane araba var? How much tea is there? Ne kadar çay var? How, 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 how many friends? Kaç tane arkadaş var? How much cheese it? Ne kadar peynir var arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yani pronouns in, on, under, in front of, near. It is near shop. O dükkanın yanındadır. He is in the room. Odanın içindedir. You are behind the tree. O ağacın arkasındadır. They are between school and library. Onlar kütüphanenin arasındadır. I am on the lorry. Ben ben komşunun üstündeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.